Burak abi sen biraz ağaçlara doğru. Rakun. Başımızın belası. Ötüyor. Nereden öttü? Öttü. Bıldırcınlar ötüyor. Bakalım. Rakun bir sal artık bizi.
Senin bizim önümüzde araması lazım artık.
Benimki benim önümde arıyor. Sizinkilerde bir sıkıntı var.
Aynen abi.
Lan niye geri durdun? Yürü. Durmak yok. Gel buraya.
Sen mal mısın gel yanıma.
Hadi kont oğlum. Hadi oğlum bir. Bir bıldırcın bul. Hadi kont.
Ben çantayı bırakmam.
Aha buldu. Buldu.
Korkmam diyor.
Buldu. Gelin beyler, benim köpek buldu. Kaçacaklar. Gidiyor benimki hala. Koşmayın. Koşmayın.
Benimki kaçtı.
Benimki vallahi gidiyor. Point dedi. Kaldırdım. Kaldırdım ne varsa. Aha. Aldım beyler. Aferin. Aferin oğlum. İkisini de aldım. Getir oğlum. Bakacağım abi. Getir oğlum onu. Aferin. Getir oğlum.
Avlanmış mı?
Yok abi. Getir oğlum diğerini de.
Aa, önümde.
Bekle. Bekle. Eğil bir köpek getirsin, aratacağım bekle. Allah'tan eğil dedim. Yürü oğlum.
Tamam.
Tamam. Köpeği aratıyorum şu an. Yürü yürü kalk. Normal yürü. Kont. Benim sinirimi bozma, gel buraya.
Önümüzde yatıyor iki tane.
Tamam.
İzniniz olursa sallayabilir miyim?
Kaldırak öyle ya. Dur köpekler kaldırsın. Hadi kont. Hadi oğlum.
Benimki buldu gidiyor.
Benimki de buldu gidiyor. Benimki sağ tarafta bir yere gidiyor ama.
Sağ tarafta.
Dur bakalım.
Ah be.
Beyler kaldırttırdım. Of. Beyler bu tarafa doğru geliyor bıldırcınlar. Vurdum. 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 Bir tane daha gidiyor. Onu da aldık. Güzel. Getir oğlum. Aferin benim oğluma. Köpekler bir getirsin vurduklarımızı. Kivrem nereye gidiyorsun bizden habersiz? Bıldırcına bizi de mi beklesen? Bak ya. Getir oğlum. Getir oğlum. Biz vurduk burada bayağı ya.
Allah Allah, bu Türkler ne yapıyor ya?
Niye abi?
Şunu bıldırcın var, başka yere gidiyor. Abi senin.
<laughs> O benimmiş diye. Hadi aradık.
Senin yok mu?
Aa, getiriyor ya, getirdi benim hepsini. Gel gel gidelim artık. Gel gel gidelim.
Aha, arkadan geliyor lan senin.
O bir tane kaçtı ya. Arkayı bir tane var arkada. Ben arattırdım. Kont. Hadi oğlum. Kont hadi oğlum.
Aramıyor.
Aramıyor. Kont. Bilmiyorum. Hadi oğlum Kont. Arıyor şimdi.
Benimki de aramıyor.
Benimki arıyor.
Aha ileriden bir tane gidiyor bıldırcın. Vurdum.
Arkadaş yolun ortasında bıldırcın işi mi var?
<laughs> Görmemişiz. Emir.
Çok kurtuluyorlar şu an ama.
Görmedik. Görmedik. Kont neredesin oğlum? Hadi.
Abi bütün yan tarlada geziyor. Hayırdır?
Abi şurada düşen bıldırcınları topluyorum ya.
Şimdi tarlanın sahibi gelip.
Lan düşüyor.
Aha bir patladı abi, patladı abi. Patladın. Oo.
Düşmüyor.
Tamam. Düştü, düştü. Düştü. <laughs>
Bak.
Roka abi ne salladın bu şöyle be.
Abi sonra yetişmiyor ya.
Elimde sigara var. Sağ elimle mouse tuttum. Sol elimle geldim sol tuşa bastım.
<laughs> Hadi oğlum Kont. Bul kuşları.
İşte.
Ora geçiş noktası ya abi.
Var mı?
Ben ara diyorum köpeğe ya, bakıyorum. Bu tarafa gidiyoruz. Hadi Kont.
Aha, direkt tepemde.
Tepemde o benim tepem değil.
Benim
Vurdun. Helal olsun. Helal. Ötüyor önümde. Önümden öttü. Kont gel oğlum.
silah hiç oynatmıyor bu şey ya.
Düzgün oturtamıyorumdur ya.
Abi bazen ben
Ben de bazen tek atamıyorum da. Kont.
Zaman
Bu haritada ne büyük av yapılır daha olsaydı. Ağaçlar da çok ya.
ya da tahta.
Aha önümden gidiyor. Vurdum. Feeling verdi. Önümden kalktılar. Kalktılar.
Her yerde var.
Bana geliyorlar. 6 tane, 6'da 6. Topla oğlum.
Emre abiye gelsene. Emre abi buraya doğru gelsene.
Tek yemedi. İkinci de öldü. Evet, bekle geçer şimdi. Kalkan olursa. Güzel vurduk ya.
Güzel güzel.
Güzel av.
Çık çık.
Akşama güzel cızbız var, mangal var.
Var ya hiç ekmek yemeyeceğim. Paso et yiyeceğim.
Değil mi? Getir oğlum.
Harbi.
Tamam. Aferin oğluma. Aferin.
Benim alışım güzel var ya.
Kivre gel bu tarafa doğru gidelim.
Bir dakika buradan
Getir oğlum.
Bak Burak abi daha bir haftada nereden tren geçiyor.
Gel oğlum buraya. Kont gel buraya. Gel. Hadi oğlum. Ara bul. Hadi kontum. Hadi bakalım. Güzel bıldırcın var ha. Yağlanmış bir de. Güzel yağlanmış. Darı iyi yemiş. Vallahi. Darı tarlasında vardır önümüzdeki ya. Hadi kont. Hadi oğlum. Hadi bul. Hani? Yok mu? Sizin itler nereye koşuyor öyle? Vallahi kaptırdı. <laughs> Kaptırdı gidiyor. Koşuştu. <laughs> Hadi oğlum kont. Yok mu?
Buradan
Aha Shiniking diyor. Var var var. Shiniking diyor. Gel. Fermaya duracak. Davşan kaçtı. Davşan kaçtı. Nereye gitti o davşan?
Bilmiyorum ki.
yok mu?
Vallahi göremedim ki davşanı ya. Yanlış değil, yer değil ha. Bu taraftaydı da. Bulamadık tavşanı. Kokuda mı? O nasıl köpek lan? İyi eğdememişsin onu sen. <clears throat> Vallahi tavşan kaçtı ya. Aha Shiniking diyor. Nerede oğlum?
Bilmiyorum abi, item atmış. Git abi.
Nerede oğlum? Bir dakika. Bir şey yapmayın. Köpek bulamadı la gene. Kont. Kont oğlum bak olmuyor böyle ha. Vallahi.
Ha, neyse. Kokuyu kaybetti.
O tavşan sürekli şey oluyor. Koku gidiyor. Tavşan mıdır nedir artık o?
Bilmiyorum ben.
Sneaking diyor. Nerede sneaking verdi o? Lost diyor. Gel bu tarafta bir yerde o ya.
Burada burada.
Bizi oynatıyor. Tavşan burada bir yerde gel.
Biraz
Bekle bakalım. Nerede o tavşan? Bulursam canlı yakacağım ama. Sneaking diyor. Skin lost diyor. <laughs> Gel hacı gel gel. Bulamıyor köpek gel. Gidek o tarafa gidek. Vallahi manyak oldu. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Bulamadı. Vallahi ya. Gel oğlum gel. Senin suçun yok gel. Tavşanda suç var. Tavşanın suçu. Yola bakak bakalım, yolda tavşan var mı?
Hayırdır benim ya. Yolun karşısına gitmiş.
Buralarda bir yerde o tavşan ama. Bakacağız. Benim koşma abi, köpek gelsin. Koku bulsun. Bakalım. Hadi oğlum hadi kontum. Bir tavşan ferması yap. Hadi oğlum.
Ama tavşanı kaldırmıyor biliyor musun?
Tavşanı kaldırmıyor evet, onun farkı biliyorum.
Ya, köpekler ilk geldiğinde ferma muhabbeti kaldırıyordu. Sonra bir güncelleme geldi, kaldırdılar.
Sonradan bir sıkıntı oldu sonradan ama.
Yoksa kaldırıyordu, kovalıyordu tavşanı.
Kont nereye gittin oğlum, gel buraya.
Yok kardeş, bulursam beni.
Bulamadı gene bir şey. Biraz koşalım ya şu açıklık meraya doğru. Belki hindi vardır.
Aa hindi hindi. Gulu gulu. Feeling verdi. Kaçıyor. Bu merada tavşan vardır ya.
Abi
Yavaş gidin. Normal yürüyün. Köpeğe saldım ben. Hadi kontum. Bak koklaya koklaya gidiyor. Abi senin köpek şu an arıyor mu? Burak abi. Seninki bir garip arıyor.
koşarak arıyor.
Vallahi koşarak arıyor. Senin iti beğenmedim. Koku almıyor senin it.
Abi
Aa, onun sesi. Korktum ben de var ya. Ha, gitti.
Aha koku buldu. Koku buldu. Nerede abi benim it? Bu tarafta. Koku buldu. Bekleyin. Yürü oğlum. Eğilin abi. Eğilin, hızlı yürüyün. Eğilerek gidelim yoksa kaçar. Koku buldu gidiyor şu an. Benim itin koku alması çok güzel ya. Neredeki kuşun şeyin kokusunu aldı. Bak beni bekliyor. Gel gel, beni bekliyor. Çok ileride ne bulduysa artık.
Tavşan yatağıymış. Beslenme noktası diyor.
Benim it aldı başını gidiyor. Nerede benim it?
Sizden tarafa doğru gitmiş baylar yürüyerek.
Koş abi koş.
Yürüyün, yürüyün.
Benim it gidiyor, koş. <clears throat> Neyin kokusunu buldu acaba? Koşun ya. Feeling verdi gene bir şey. Benimki hala gidiyor, dur bakalım. Mübarek ne koku varmış sende de be. Waiting diyor, beni bekliyor. İt beni bekliyor, koş. Sneaking diyor. Yavaş. Eğilin yürüyün.
Yavaş yerler ya.
Bakalım. Ne buldu çok merak ediyorum. Ya tavşan buldu ya hindi buldu.
Eminim gibi
Hindi mi?
Kaçmasın o. Bekle. Pointing'de de kaldırttırdım. Kaldırttırdım. Kalk. Aldım. Getir oğlum onu. Aferin Font sana. Abi iyi koku buldu ha, nereden nereye. Vallahi felaket bir koku aldı. Köpeğe oturtalım. Arkadaşlar burada avımızın sonuna gelelim. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederiz.